Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün nereye geldik? Şoka geldik. Ne yapmaya?
Anne şoka girelim mi?
Girelim hadi. <laughs> Girdi Elif, şoka girdi. Pembe alışveriş. Elif 3 tane pembe bir şey alma hakkım var, tamam mı?
Anne ne yaptın ya?
3 tane. Ben karışmıyorum. 3 tane pembe bir şey alma hakkım var.
İyi.
İyi hadi çık. Şöyle ya şöyle ufak bir sepet al ya böyle sepet al. Ama bunu alsan daha iyi. 3 tane hakkım var. 3 tane pembe bir şey alma hakkım var. Ona göre iyi değerlendir. Elif bak burada ne gördüm. Ama beyaz.
Ama pembe değil.
Pembe değil, beyaz. Bunun şeyleri gelirse alırız, tamam mı? Pembesi. Senin Elif'in suluğu vardı, tavşanı kaybetti. Bunlar neymiş? Tokalar var. Nasıl toku?
Anne açık.
Hı? Ne?
Açık ya.
Çal bakalım. Denenen, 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 denenen. Çalmayı beceremiyorsun. Koy. Koy senin Allah. Koy koy. Hadi arayalım. Pembiş pembiş. Bak burada kek sıra var pembe.
Aa,
İstemiyor musun? Aynen pembe.
6 liraymış.
Bir hakkın bitti. 2 hakkın kaldı. Elif dur. Burada bir şeyler yok mu pembe?
Aa, ama ben buldum.
Ne buldum pembiş? Eti puf mu? Bence eti pufu harcama pembeye. Belki pembe dondurma veya pembe bir içecek bulabilirsin.
Pembe dondurma var ya.
Oh! Bu kız var ya, yıktı her yeri vallahi. Bak içecekler burada Elif. Ama soğuğu var mı? İçecekler burada.
İçeriye sana pembe.
Ya şimdi link pembe, içi pembe de dışı bilmiyorum. Dışı öyle bulanık duruyor, içi pembe ama. Bir gel al bir, olması bırakırsın.
Aa, ben şey. Anne pembe.
Bakayım. Evet pembe. Ejder meyvesi var.
Bak içinde çilek var.
Evet.
Alayım ben.
Tamam 2 oldu.
Anne bak bir. Böyle şuralardan su zor oluyor ya.
Ha.
Bunun çözümü alttan su.
Onu o zaman videoda çekelim. Elif arkadaşlar Allah'tan Elif'i kandırdım da ucuz şeyler alıyor. Hı? Yürü yürü, yok bir şey. Şeye baktım da. Abi, Elif.
Böyle.
Bak meyveli yoğurt, süt burger var, puding var meyveli. Pembiş. Aa iç kefinin sütü var pembe. Bak.
Ne?
Pembe kefinin sütü var.
Ama o öyle beyaz oluyor. İçi beyaz.
İçi beyaz. Ha pardon. Ama kekin de içi beyaz. Dondurmalardan pembiş bir şey var mı? Yok. Bakalım başka pembe. Aa bak burada pembe, bak bir içecek var mı? Yok.
Ne? Pembe dondurma alacaksın ama. Aa bak pembe var çilekli. Mis kornet.
Aa,
Hem de pembe. Şşş, ben açayım. Pembe. O iyi, iyi. Burada ne varmış pembe? Gel bakalım buraya bakalım. Aa pembe çilekli süt var.
Anne kakao alayım.
Süt mü? Hayır pembe.
Anne lütfen.
Hayır pembe.
Anne. Of anne ya. İyi alıyorum.
Ama bir şey diyeceğim.
Ne?
4 tane olduğu için birini bırakmak zorundasın kasada.
Ne?
4 tane. Al al tamam. Al 4 tane olsun o zaman hadi.
İyi.
Ya da kek sırayı bırakırsın. Ya Elif. 3 tane dedik. Ceza. 3 tane.
Gerçekten ne var? 100. yılıymış bu.
Ne ya? Ne alaka?
Nutella'nın 100. yılı.
Keşif.
Bu teyzemin aldığı.
İyi arkadaş. Şef. Roket yıldızı. Roket mi? Raklı yıldızı. Keşif. Aman bize ne onlardan, boş ver, biz Nutella almıyoruz eve.
Anne bak 100. yılı, 100. yılı.
Şokun veya şeyin kendi markasını alıyoruz.
100. yılı.
Evet. Karşıyız. Karşı.
Dondurmayı bırakayım.
Aa, pembe vernel alalım bari.
Şimdi dondurmayı alırım.
Bitti Elif daha. Aa, Twister var pembiş. Twister alacak mı?
Ah, şu pembe dondurma.
O pembe değil ki, kırmızı.
Hayır pembe. Bak.
Pembe gözükmüyor ama.
Sana da alayım.
Bana az öncekini al o zaman. Nereye attın? Buraya atmışsın. Tamam. O zaman şuraya da bakalım. Market alışverişimizi bitirelim. Şu neymiş? Güneş koruyucusu. Bitiriyoruz o zaman marketi. Kasayı bekleyelim. Haydi Elif haydi. Hiç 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 hiç. Hiç onlara bakma kızım. Yeter.
Anne ben şunu...
Hayır hayır hayır, o tırnak bakımı.
Hayır şunlara şey tırnakları sabitliyor.
Hayır. Beni tırnağını ne yapacaksın sabitleyip sen bu yaşta? Kasa sırası gelsin çıkalım.
Tırnak.
Elif pembe alışveriş diye girdik. 3 tanesi senin, gerisi benim zaten. Alışverişimizi tamamladık. O zaman ne yapıyoruz? Böyle videolar için
Kanalımıza abone olmayı, bildirimler siz açırsın. Hoşçakalın.
arkadaşlar videonun devamı için abone olup kanalımıza like atın.
Şok.
Şok. Şok. Aa şok. Elif.
Efendim.
Şoka girelim mi?
Tamam hadi gidelim.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne şoka gir dedin ya.
Şok markete girelim mi dedim.
Şok belki de seni. <laughs>
Elif.
Efendim.
Şoka girelim mi?
Tamam hadi girelim.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne şoka gir dedin ya.
Şok markete girelim dedim kızım.
Ha, hadi gel.
Hadi.